Yaşama hevesi kalmamış bir bezgin Bezirganın önde gideni zengin Dengi kalmamış ki kiminin engin Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin Yaşamı hep çetin metanetinde sınırı var beyim Kimisinin mutluluğu bir resim Kimisinin ki dört mevsim Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin Getirecek hediyesi nedir ki bilemedim Vay haline elekti elenenin Hayata ağlamakta başlayan bu insanoğlu gördü geleceği Bir gün Ekmeğin sonunda bedeninin de alınacak olması gibi Düşünenin düşeninde dostu olmamış ki vatanın olsun Müttefik de belli değil ittifakta Mutlak mücadele kazanmak Zafere koşmak Yenilince ağlamak Yermek için hile yapmak Her sonuçta pay kapmak Dünya kuralı olmuş Taştan bozmak kalplerse hep kanla dolmuş Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular Sırdım uçamadım anne Savaşa soktular boş kurdum. Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriye doğruyu ben soktum Sonbaharda dükkan yapraktım İlkbaharda geri geldim ben Aleme dostuma selamlar olsun Yağmur sonrası güneşim ben Zamanda yolculuk de meşgul edebilir Fakat objektif olmaz Zararı yoktur yararı olmadığı gibi Ben liginde kaybedilen her şey Ben liginde kaybedilen her şey Hesap masasında olabilir yalnızken Utanma aç kalbini gir topluma Göster haydi kendini ve buradayım de Savaşı kaybetme yürüme geriye dönme Bak ve ileriye ilerle Hisse deliye düşme dönme deliye Karaya boyunan adamı boynuna ilmece geçinen cellet abi çare lanet Hayalet oluna dek beklemek ne gerek acep Çarpı dönmemiş ki gözünün yaşına baksın Gözümün yaşını alsın Kanımı canımı alsın ancak canımı yakmasın Azap çeken gönüllere Kül olan tüm kalplere Yağmur yağsın Kalp dağlayan tümeller Kalpleriyle dağlasın Kalp karalayanlar yansın Kanalımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Gök bir rengim ben Kanadımı kırdılar uçamadım anneye Savaşa soktular koş Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriye doğruyu ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım İlk baharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun Yağmur sonrası güneşim ben Boş durmak boş durmaktan iyidir Boş durmak boş koşmaktan yararlı Hoş tutmak gönlü yaz tutmaktan çok zormuş Yaşlanmak her dökülen yaptığın arkasından ağlamak gibidir Hayattan erken emeklilik seçim değildir Kadere bağlıdır yazgıdır Hayat ince bir çizgi narin bir çalgıdır Yüzlerce emek veren insanın hassas zaman ölü torunları mıdır Her güne yeni umutlarla açılan gözler Yalanlarla aldatılan gözler Dolanlarla aldatılan gözler Bir güzel sözle güler Aklına her damla ter yok oluşu engeller Negatif evet, değillerse, art niyetli değillerse bu böyle devam eder Dilediğim her şey olmuyor Çabalar bazen çok nafile Nargilenin dumanına benzer hayallerim Sadece beni zehirler ve uçup gider Kafileler gibidir insanlar Bazen seni seyreder giderler Herkes kendine pah Ben de karşılıksız bir çek Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor Anneme sordum niçin böyle Ama baktım o da ağlıyor Kanadımı kırdılar uçamadım anne Savaşa soktular koşturdum Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım İlkbaharda geri geldim ben Aileme dostlukla selamlar olsun Hayır olmak isteyen bir gezgin Yaşama hevesi kalmamış bir bezgin Bezirganın önde gideni zengin zengi kalmamış ki kiminin engin Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin Yaşamı hep çekil metanetinde sınırı var beyim Kimisinin mutluluğu bir resim Kimisinin ki dört mevsim Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin Getirecek hediyesi nedir ki bilemedim Bay haline elekli elenenin Hayata ağlamakta başlayan bu insanoğlu Gördü geleceği Bir dilim ekmeğin sonunda bedeninin de Alınacak olması gibi düşünenin düşenin de dostu olmamış ki vatanın olsun Müttefik de belli değil ittifakta Mutlak mücadele kazanmak Zafere koşmak Yenilince ağlamak Yenmek için hile yapmak Her sonuçta pay kapmak Dünya kuralı olmuş Taştan bozmak kalplerse hep kanla donmuş Kanadımı kırdılar uçamadım anneye Savaşa soktular boş durdum. Kalbini açamayan herkesin aklına Eğriyi doğru gibi ben soktum Sonbaharda dökülen yapraktım ilkbaharda geri geldim ben Aileme dostuma selamlar olsun yok Gökkuşağımdaki bir rengim ben Kırdılar uçamadılar ne? Savaşa soktular boş durdum Kalbini acamayan herkesin aklına